Hepiniz hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz ki çok önemli günlerden birisi. Yani ben bu videoyu çekerken tam 1,5 saat sonra Fed faiz kararını açıklayacak. Yani bu akşam 21.00'da Fed faiz kararını açıklayacak. Arkasından tam yarım saat sonra ise Powell konuşacak arkadaşlar. Bugün bu yüzden çok önemli bir gün ve gelin buna dair biraz konuşalım. Biliyorsunuz ki geçen haftalarda ABD'de çıkan bankacılık krizi. Yani ilk önce Circle'ın çökmesiyle birlikte, aslında çöktü diyemeyiz buna ama Circle'daki çıkan rahatsızlıktan dolayı önce SVB Bank, daha öncesinde ise tabii ki Silver Bank ve Signature Banklar da SVB Bank'la birlikte yerle bir olmuştu biliyorsunuz. Şimdi bu bankacılık krizinden dolayı da Fed'in eli biraz mahkum arkadaşlar. Fed sağa dönse de aynı, sola dönse de aynı. Bir çıkar yolu da bulamıyor ve Senato'da baskılar da artıyor Powell'a karşı. Çünkü bu kadar faizin artık çok fazla olduğuna dair rahatsızlık duyan, Senato'daki rahatsızlık duyan bürokratlar artık bu kadar faizin artırımını istemiyor arkadaşlar. Bakalım bugün ne olacak? Bugün çok tarihi bir gün bu yüzden. Bakalım Powell cesaretini artıracak ve faiz kararını yükseltecek mi, yoksa düşürecek mi, yoksa es mi geçecek? Şimdi bununla ilgili bazı finans devlerinin düşünceleri var. Ben sona da kendi düşüncemi saklayacağım arkadaşlar. Birincisi mesela Bank of America 25 baz puanla bu işi tamamlayacağını söylemiş. Yine JP Morgan 25 baz puan. Fakat Fargo ve Goldman ise arkadaşlar bunlar da faiz kararını es geçeceği yönünde bilgiler veriyor. Şimdi gelelim benim düşünceme. Arkadaşlar bana göre de aslında piyasalar daha çok 25 baz puanı fiyatlıyor. Yani 25 baz puanı fiyatlıyor. Aslında 25 baz puanın gelmesi de piyasaları sıkıntıya sokmayacak. Bunu da söylemek isterim. 50 baz puan gelirse dump, yani piyasaları sıkıntıya sokacak. 25 baz puan gelirse yine yolumuza yürüyeceğiz. Yani iyidir. Bu da iyidir. Fakat es geçerse bu bomba olacak işte. Şimdi benim düşünceme gelecek olursam, elbette ki piyasadaki anketler daha çok 25 baz puanın geleceği yönünde. Fakat ben de Goldman ve Fargo tarafından düşünmek istiyorum. Daha doğrusu düşünüyorum. Ve bana göre de bu kadar çok bankacılık krizi varken, hatta zincirleme giden bir kriz var. Bazı bankalara daha sızan bilgilere göre bazı bankalara da sıçrayabilir. Bu yüzden ben biraz daha korkacaklarını düşünüyorum. Bu yüzden es geçebilir. Eğer böyle bir dünyada da daha çok altın, gümüş ve Bitcoin'de yükselişler görebiliriz. Tabii bu açıklamadan sonra Powell konuşacak arkadaşlar. Bunun konuşmaları da çok önemli. Yarım saat sonra da Powell'dan konuşmalar gelecek. Yine anlık bilgileri Twitter'dan arama kısmına Doğu Tibet yazarsanız oradan vereceğim açıklamalardan sonra da yine bir videoyla Powell faiz artırımını kaç puan yaptığını sizlere buradan da Twitter'dan da aktaracağım arkadaşlar. Bugün gerçekten çok önemli bir gün. Umarım istediğimiz gibi olur. Umarım faizler düşer.
Böylelikle güzel günler. Yani aslında düşmesi arkadaşlar, şunu bilin bakın. Eğer es geçerse gerçekten piyasalar için çok iyi olacak. Umarım bu yaşanır. Görüşürüz dostlarım.